Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 25 Ağustos 2021 Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tüm altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı 488 lira, satış fiyatı 488 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 785 lira, satış fiyatı 801 lira. Yarım altın alış fiyatı 1570 lira, satış fiyatı 1603 lira. Tam altın alış fiyatı 3141 lira, satış fiyatı 3174 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 3231 lira, satış fiyatı 3265 lira. Ons altın alış fiyatı 1804 dolar, satış fiyatı 1805 dolar. Ata altın alış fiyatı 3230 lira, satış fiyatı 3267 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 284 lira, satış fiyatı 288 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 366 lira, satış fiyatı 370 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 447 lira, satış fiyatı 452 lira. Gram altın alış fiyatı 7852 lira, satış fiyatı 7941 lira. Gümüş alış fiyatı 6 lira 42 kuruş, satış fiyatı yine 6 lira 42 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 15.707 lira, satış fiyatı 16.174 lira. 2,5 altın alış fiyatı 7853 lira, satış fiyatı 7938 lira. Hamit altın alış fiyatı 3225 lira, satış fiyatı 3259 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1537 euro, satış fiyatı 1538 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.